Şimdi sırayla rakamlarımızı çağıralım. Bir, gelir misin? Na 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 na. İşte geldim. Ben birim. Bir rakamıyım. İki, gelir misin? La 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 la. Ben ikiyim. İki rakamıyım. Ve birden sonra gelirim. Üç, gelir misin? La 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 la. Ben üçüm. Ve ikiden sonra gelirim. Dört, gelir misin? La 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 la. Ben dördüm. Ve üçten sonra gelirim. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Daha hızlı sayalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Geriden sayalım. dört, üç, iki, bir. dört, üç, iki, bir. dört, üç, iki, bir. İşte bu kadar. Siz de bunları bir an önce öğrenin çocuklar. Sizleri seviyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar, merhaba YouTube ailesi. Bugün sizlerle birlikte hayvanları tanıyacağız ve bu arkamda görmüş olduğunuz havuza onları tek tek yüzdüreceğiz. Bakın onlar için köpüklü su bile hazırladım. Ne kadar da eğlenceli görünüyor değil mi? Oo, bir de ben mi denesem acaba? Evet, bakın ne kadar da hoş. Ay ama ben çıkayım şimdi, hayvanlar gelecek. Onları rahatsız etmeyeyim. Hadi hep birlikte izleyelim. Oo, bu bir kanguru. Görebiliyor musunuz ne kadar güzel? Kanguruların buralarında keseleri vardır ve orada bebeklerini taşırlar. Tabii ki belli bir süre büyüyünce onları da özgürlüklerine bırakırlar. Çok güzel. Harika. Bakın çok zıplayabilirler çocuklar bunlar. Ee, yükseklere zıplarlar ve avlanması biraz daha zordur. Hadi bakalım sen git. Oo, bu da ne böyle? Bir goril görüyorum. Bayağı da büyük. Ay, karşısına çıkmış olsam ya da o benim karşıma çıkmış olsa gerçekten çok korkarım. Hayvanat bahçesinde daha önce görmüştüm gorilleri. Bir tür maymun çeşididir. Çok heybet, heybetlidir, büyüktür ve gördüğümüz zaman korkabiliriz. Evet, hadi bakalım sen de havuza. Bakın bu da ne? Oo, bu bir dinozor. Bakın şuralarında tırtıkları var. Daha öncesinde babam beni küçükken e, okuldan çıktığımda parka götürürdü ve bu tarzda bir kaydırak vardı. Şöyle ucundan bir başlardık kaymaya, sonuna kadar kayardık. Çok güzeldi. Ah o günler, ah o günler. Şimdi siz çocuksunuz ve çocukluğunuzun kıymetini bilin. Ve dinozorlar bildiğiniz gibi nesli tükenmiş hayvanlardır değil mi çocuklar? Yani biz artık onlarla karşılaşamayız. Sadece onların heykellerini veya iskeletlerini görebiliriz. Hadi bakalım dinozor kardeş, sen de git.
Oo, dıgıdık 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 dediğimde bu sesi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Nedir bu? At. Ne kadar da güzel bir at. Çok asil duruyorsun at. Kırmızı ve turuncu arası bir renkte. Saçları da sarı. Atlar biliyorsunuz çok hızlı koş-, koşarlar ve Türkler için atlar çok önemlidir değil mi? Çağlar boyunca çok önemlidir. Evet at, sen de gidebilirsin. Hadi bakalım. Sana yakışır bir şekilde git. Tıkıdık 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 tıkıdık. Evet, şimdi sırada miyav miyav miyav. Bu bir kedi. Kediler miyav miyav diye ses çıkarır veya bize öyle gelir değil mi? Belki de onlar bilerek miyav miyav demiyorlardır. Miyav kedicik, çok tatlı görünüyorsun. Evet, kediler evcillerdir ve biz onları evlerimizde besleyebiliyoruz. Tabii ki tercihen. Sokaklarda da birçok kediye rastlayabiliriz. Kediler de çok tatlıdır. Hadi bakalım, sen de yerine git. Me, me, me. Peki bunun ne olduğunu anladınız mı? Koca başlı bir koç. Bakın ne kadar da güzel boynuzları var, görüyor musunuz? Evet, seni güzel koç. Çok güzel görünüyorsun. Evet, koçlar da otlarla beslenirler çocuklar, değil mi? Biz çevremizde çok fazla koyun görebiliriz. Tabii ki şimdi şehirleşme olduğu için daha fazla görebiliyor, göremiyoruz. Köylerde daha yaygın. Evet koç, seni de havuza göndermeye ne dersin? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. İşte suda yaşayan bir canlı. Ama bunun gözlükleri var gibi. Şaka şaka. Tabii ki de balıklar böyle değiller. Ama bunu birazcık em, oyuncak türü yapmışlar. Çok da güzel görünüyor değil mi? Bu bir balık. Bakın şuralarında solungaçları var. Evet, işte bu şekilde çok tatlı. Biliyorsunuz ki balıklar su dışında bir yerde yaşayamazlar. Suda yaşarlar. Nasıl ki biz suyun altına girdiğimizde, e, çok fazla nefesimizi tuta-, tutamıyorsak onlar da dışarı çıktıklarında nefes alamazlar. O yüzden seni bir an önce gönderelim. Hadi bakalım, yaşam alanına geri dön. Ne yapıyorsun balıkçık? Yerine git, yerine. Burası senin yerin değil. Oo, makineme zarar vereceksin. Gider misin biraz? Peki peki. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tavşan. Ne kadar da güzel bir tavşansın böyle. Biliyorsunuz ki tavşanlar havuçla beslenirler ve tavşan diş dediğimiz uzun dişleri vardır. Bazen, e, gördüğümüzde böyle insanlarda uzun dişleri olanlara tavşan dişli deriz değil mi? Bakın aynı onlar gibi. Çok tatlı görünüyorsun tavşancık. Tavşanların da renklileri olabiliyor. Mesela beyazı, siyahı veya siyah beyaz karışığı, kahverengisi olabiliyor. Çok tatlısın. Ama sen de git bakalım. Ama boğulma. Hadi görüşürüz. Tıkıdık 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 tıkıdık. Ve bir at daha çocuklar. Bakın. Bu da çok güzel görünüyor. Ama diğerine göre daha büyük. Ve bunun bir ayağı kopmuş. Ay canım. Kıyamam sana. Hadi bakalım. Sen de git. Aa, bakalım bu hayvanı tanıyabilecek misiniz? Bu da, bu da ne der dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Bakın size bir ipucu veriyorum. Burada hörgüçleri var. Ve çöllerde yaşar. Hmm, evet, bu bir deve. Gördüğünüz gibi oturmuş ve dinleniyor sanırım. Ay çok da tatlısın. Çocuklar, develer susuzluğa çok dayanıklıdır ve hörgüçlerinde suları vardır. Evet, sen de gidebilirsin. Buradan bol bol su iç. Aa, bu da çok tatlı bir şey. Su kaplumbağası. Bakın ne kadar da yavaş gidiyor. Oo, bu yolu iki saatte bitiremez bu artık. Ama ne yapalım? O da öyle. Kaplumbağalar çok yavaş hayvanlardır çocuklar. Bazen yollarda karşımıza çıkabilirler. Aynı kirpi gibi. Kirpiler de karşımıza çıkabiliyorlar değil mi? Kaplumbağalar da öyle. Ve onları gördüğümüzde kesinlikle zarar vermeyelim, ittirmeyelim, kabuklarına vurmayalım. Bazen bazı çocuklar şöyle kabuklarına vuruyorlar. Merak ediyorlar ama onları ürküttüklerinin de farkında olamıyorlar. O yüzden birazcık daha dikkatli olalım. Hadi kaplumbağacık, sen de yerine git. Evet çocuklar, bugün sizlerle birlikteydik. Hayvanları öğrendik. Tabii ki bütün hayvanları tanıtamadık. Bir dahaki videomuzda diğer hayvanların da diğer hepsini tanıtabiliriz belki. Aa, üstümde köpükler kalmış. Neyse, biraz ben de yüzeceğim. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.